Asya'ya doğru kaydık. Japonya'yı konuştuk. Orada büyük ülkeyi pas geçtik. Çin. Şimdi resesyon diyoruz. Amerika'da öyle bir tehlike yok dedik. Belki Avrupa biraz daha sıkıntıda dedik ama bir Çin vakası var. Onu nasıl değerlendireceğiz? Çünkü petrol fiyatları da yani artık düşmüyor gerçi, artık o bir seviyeye kadar düştü ama ciddi düşüş kaydetti. Navlunda da fiyatlar düşüyor. Soğuma var gibi gözüküyor. Nedir?
Sorun var. Sorun var çünkü Çin, hani lütfen pandemiden önceyi hatırlasın bizi izleyen izleyicilerimiz, kıymetli izleyicilerimiz. Pandemiden önce biz herhangi bir ne bileyim ekonomi konuşsak 20 dakika, 10 dakika Çin konuşuyorduk. Dünyanın en büyük ekonomisi, her şeyi ihraç ediyor, her şeyi ithal ediyor. Rare metals diyorsun, ender metalleri hem o üretiyor hem büyük en tüketicisi. Petrol diyorsun şu kadar, demir de bu kadar, çelik de şu kadar. Ve şimdi bu adamlar her taraftan sıkıştırılıyorlar. Yani bizim ölçeğimizdeki bir ülke bile sıkıştırıyor. Biz bile Temu'da 60 dolar değil 30 dolara kadar alışveriş ithalatı yaparsan, ya biz bile ya bizim boyutu, bizim ne kadar adamların ithalatında payımız olacak yani.
Doğru.
Biz bile sıkıştırıyoruz. Değil ki Avrupa'nın aldığı kararlar, Amerika'nın aldığı kararlar. Bak iki başkan adayının Türkiye'ye bakışı muhtemelen farklı. İki başkan akışının Rusya'ya bakışı nüansları var ama Çin aynı bakıyorlar yani. Çin bizim için sorundur şöyle. Yani herkes Çin'e karşı bir şey. Net olumsuz pozisyonu var. Dünyadaki hemen her şeyi üretebilen, her kalemle ilgili yani 20 tane kendi içinde rakip yaratmış. Milyonlarca, milyarlarca, yani milyar demeyelim, yüz milyonlarca insanın çalıştığı bir ekonomiden bahsediyoruz ve zorlanmaya başladılar.
Evet.
Dolayısıyla bunun yaratacağı problemler yani sınırsız. Çünkü bu adamların işsizliği sabit tutmak için ihtiyaç duydukları büyüme rakamı %7'ye falan yakın.
Hı hı.
1970'lerin başından bugüne büyüme ortalamaları %8'e yakın. Yani 40 küsür yıl 8 büyüyen varsa da belki Sümerler döneminde vardır. Data yok elimizde. Yani yakında böyle bir şey yok. 40 yıl boyunca büyüyeceksin 8 ve sürekli işsizliği sabit, stabil tutacaksın. İşsizliği düşüreceksin. Ve bunu yaparken her şeyin fabrikasını kuracaksın ve dışarıdan birdenbire abi senden şu malı almıyoruz, bu malı almıyoruz, ürettiğin arabaya vergi koyuyoruz. Onu benden veremezsin falan diyorsun. Bu adamlar fabrika kardeşim, bu kapatıcı, yani kapatamazsın ya da kapatırsan hızlı bir şekilde başka bir şey evirip çeviremezsin. Bilgisayar oyunu değil bu. Onun için bu adamlar dayak yiyecekler ve dayak yiyecekleri yerlerde bir inşaat var. Aslında şu anda yine unutuldu. İnşaat çok büyük sorun Çin'de. Bakın Amerika ve Çin dünyanın en büyük iki ekonomisi ama neredeyse Türkiye muamelesi yaparız.
Evet.
Aa faizler arttı, konut sektörü durdu falan dersin. Amerika için de çok önemlidir inşaat. Şimdi Çin için de çok önemli ve inşaat sektöründe problem var.
İnşaat sektöründe problem varsa, sanayide de varsa bankada problem var demektir. Bankada problem varsa da abi inşallah lastik patlamadan çıkarız var. Şimdi biraz erken ama bu yılın kehanetini de söyleyeyim. 2024 kehanetimiz yılbaşında şuydu hatırlarsan. Olabilecek bu yılın en büyük finansal krizinin sebebi ya konut sektörü ya teknoloji hisselerinin patlamasıyla olur demiştim. Konut sektörü olmaza karar verdik sonra. Çünkü çökmedi. Konut fiyatları yavaş düşmeye başladı.
Evet.
O zaman teknoloji diyorduk. İşte patladı teknoloji. Yani %30, 25-30 patladı.
Doğru.
İnşallah kurtarmışızdır bu kadarla.
Öyle gibi gözüküyor.
2000 Ha, inşallah kurtarmışızdır. Kurtarmışsak eğer 2025'in en büyük finansal kriz riski de bence Çin. Yani bence Çin.
Evet. Bu çok önemli. Bak bu kısmı bir kenara timestamp koyalım. 2025'te gerçekten bu konuyu konuşuyor olabiliriz.
Öyle görünüyor maalesef.
Çünkü yani şey de bu belirsizlikler de biraz giderilince Batı tarafında odak da tekrar Çin'e akacaktır diye tahmin ediyorum. Biz yine her hafta ayın 2 haftası Çin konuştuğumuz bir döneme girebiliriz 2025'te.